Bir kez bir şey çalıyorum ve hırsızım. Hırsız oluyorum.
Bütün aile benim hırsız olduğumu düşünüyor ama size söylüyorum. Aileden biri bana yardım etti.
Aferin. Bir hırsızlık yaptım. Ama şimdi benim bir suçum yok. O ne isterse getirdim. Buradan gitmem lazım. Yeter, buradan gitmem lazım. Ben yapmadım ki bunu. Herkesi bırakıp, herkesi bırakıp gideceğim. Bu evi terk edeceğim.
Yeter Vanş. Gel buraya gel. Hadi gel. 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 Bak bunlar bizim dostlarımız. Hadi gel Vanş, gel.
Al bakalım.
Hayır hayır içemem.
Hadi al canım al.
Hayır.
Ama eğer bunu içmezsen nasıl büyük adam olacaksın?
Hayır.
Biraz cesur olmazsan kimse sana saygı duymaz sonra. Hadi al. Al iç.
Hayır.
Evet hadi bakalım iç. İç şunu hadi.
Hayır.
O daha çocuk.
Oh.
Ama tam bir beyefendi, tam bir beyefendi. <laughs>
Evet. Ama o bir beyefendi olacak.
Ben korkak değilim, tamam mı?
Her şey yoluna girecek. Lütfen beni iyi dinle. Ben sana göz kulak olurum. Herkes senin için endişeleniyor. Lütfen abi. Beni dinle.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।